Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Otokar'ı inceleyeceğiz. Otokar'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında şuradaki kanal dikkatinizi çekmiştir. Bu kanal üstünde kaldığı sürece de aslında yukarı yönlü trendlerini sürdürmeyi başarmış hisse altı yüz yetmiş dokuz seviyesine kadar yükselmiş. Temmuz ayı sonrası da buradan oluşan satışlarla ana trend çizgisine bir düşüş kaydediyor. Bu düşüşte yeterli tepki oluşmuyor. Tekrardan satış baskısı sürüyor ve hisse zirvesinden yüzde otuzun üstünde bir düşüş kaydederek dört yüz kırk iki seviyesine kadar geriliyor. Bugün de yüzde bire yakın pozitif bir fiyatlamayla dört yüz elli bir seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi görüntü net, bir düşen kanalımız var bu sefer. Nasıl ki burada bir yükselen kanal hareketimiz varsa burada da düşen kanalı takip ediyor olacağız. Ancak Otokar tarafının teknik göstergelerine bakıldığında kısa vadelilere özellikle dip seviyelerine yaklaşmış durumda arkadaşlar. O yüzden isteyen arkadaşlar alsat için, isteyen arkadaşlar orta vade için, isteyen arkadaşlar uzun vade için de alım gerçekleştirebilir. Şu anki bölgelerinden dört yüz elli dört yüz kırk ve düşüş olursa dört yüz yirmi altı ve dört yüz yirmi bölgesinden iki kademe şeklinde alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada trade eden arkadaşların dikkat etmesi gereken konu stop loss seviyesi arkadaşlar. dört yüz kırk ikinin altında fiyatlar dört yüz yirmi dört yüz yirmi beş bölgesine doğru düşüşlerini sürdürebilir. O yüzden dört yüz kırk iki dört yüz elli bölgesinden yapacağınız alımlarla birlikte dört yüz otuz seviyesini burada stop loss seviyesi olarak kabul edebilirsiniz. Bu düşüş sizi çok etkilemezse tabii ki de stop loss seviyesini kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Oluşan dip seviyelerindeki teknik göstergelerle birlikte fiyat kısada dört yüz kırk ikinin üstüne kaldığı sürece beş yüz beş yüz beş bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün arkadaşlar. Ancak kalıcı yükseliş için kesinlikle beş yüz beş seviyesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var. Yani burada kısacı trade eden arkadaşlar alım yaparsa beş yüz beş beş yüz bölgesini direnç olarak takip etsin. Bu direnç bölgesinden satışlar yapsın arkadaşlar. Ancak kademeli alımlar yapıp biraz daha kısa vade, orta vadede tutarım diyen arkadaşlar beş yüz beşin üstüne bekleyip beş yüz yetmiş beş yüz seksen bölgesinden de satış yapabilirler. İstediğiniz vade durumuna göre tabii ki de burada pozisyonunuzu kapatıp veya devam ettirebilirsiniz. Ancak önceliğimiz trendin dönmesi, her zamanki gibi trendi kırabilirse, düşen kanalı kırabilirse yükseliş hareketi beş yüz yetmişe, bunun üstünde kalabilirse tekrardan en son zirvesine doğru sürecektir. Yani kısa vadede burada dört yüz kırkın üstünde kaldığı sürece ilk hedefi beş yüz beş seviyesidir. beş yüz beş seviyesini geçebilirse orta vadede beş yüz yetmiş beş ve altı yüz yetmiş dokuz seviyeleri hedef olacaktır arkadaşlar. Önemli olan tekrardan mavi kanal içine girip şuradaki yükselen kanala düşmesi, buradaki yükseliş hareketiyle birlikte zirveyi aşabilirse ki genelde zirvelerden satışlar olur.
Bunu her daim söylüyorum. O yüzden farz edelim buradan aldınız ve şansımız yaver gitti. Önce düşeni kırdı. Devamında en son zirveye gitme. Gördüğünüz gibi yüzde ellinin üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Bu getiri size yeterli olursa pozisyonunuzu kapatırsınız. Yeterli olmazsa da fiyatlamalar görebilirseniz altı yüz yetmiş dokuz altı yüz seksen üstünde günlük kapanışlar veya trendde devam eden bir hareket görürseniz bekleyip sekiz yüz yetmiş sekiz yüz altmış bölgelerinden de takip ederek satış yapabilirsiniz. Yani uzun vadede Otokar tarafında altı yüz yetmiş dokuzun üstünde bir fiyatlama görür ve trendinin devam ettiğini görebilsek altı yüz, sekiz yüz altmış, sekiz yüz yetmiş seviyesi hedeftir. Kısa da buradaki hedefi dört yüz kırkın üstü sekiz yüz, beş yüz beş, beş yüz beşi aşabilirse de orta vadede beş yüz yetmiş ve altı yüz yetmiş dokuz seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Otokar bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.